Barışı şiddetle arzu ettiği bir ortamın oluşması bana her hal ve kârda biraz gayret sarf ederek bu toplantıya katılmam için cesaret verdi ve ben de o cesareti yüklenerek huzurunuza gelmiş bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, biraz evvelki konuşmacılar çok net şekilde ortaya koydular. Toplumda yaygın olan anlayış çerçevesinde barış, savaş halinin son bulması umudu ve isteğidir. Oysa evrensel barış toplumdaki toplumda her türlü şiddetin son bulmasıdır. Yani açlık bir şiddettir, yokluk bir şiddettir, meskensizlik bir şiddettir. Bütün bunlar ortadan kalkmadan evrensel bir barışın bir toplumda yerleşmesi mümkün değildir. Ama önümüzde somut bir olay var. Bu somut olay Türkiye'de savaşın son bulması, akan kanın durması olayıdır. Ve hepimiz bunu özlüyoruz. Bu Türkiye'nin kazancı olacak, bu Türkiye halklarının kazancı olacak. Barış Meclisi'nin yıllardır sürdürdüğü mücadelenin gerçek amacı, hedefi bu toplumda eşit haklı vatandaşlık kavramının yerleşmesi ve bütün vatandaşların eşit haklara sahip olarak bu toplumda yaşamalarını sağlayabilme, sağlayabilecek bir ortamın kurulması için çaba göstermiştir Barış Meclisi. Ve Barış Meclisi geldiğimiz bu aşamada bir adım ileri gitme ihtimali karşısında biraz cesaretlenmiş ve bize de cesaret veriyor. Ama ne var ki toplumda bu cesaretin sürüp gitmesine olanak veren bir yapı yok. Yani toplumda demokrasi yok. Çoğulcu demokrasi yok, çoklukçu bir yapı var. Çoklukçu yapı devam ettiği sürece de rejimin otoriter olması, otoriter olmaktan kurtulması ve çokluğu temsil eden, çok, çoku tem, çoğu temsil eden kişinin, liderin ağzın iki dudağı arasından çıkan söze bağlı olmasıdır. Sayın Başbakanımız zaman zaman barıştan yana tavır alıyor, hepimizi sevindiriyor, heyecana kapılıyoruz ve bu iş oldu olacak diyoruz. Bir bakıyorsunuz bir iki gün sonra Sayın Başbakanımız afır küfür esip küf, esiyor, bağırıyor, çağırıyor ve bütün umutları yıkıp gidiyor. O halde toplumda barışın olabilmesi için, gerçekten barışın sağlanabilmesi için Demokrasinin gelişmesi gerekiyor. Biz barış için, yani savaşın son bulması için mücadele ederken aynı zamanda demokrasi için de mücadele ediyoruz ve demokrasiyi de geliştirmek göreviyle karşı karşıyayız. Çoğulcu bir toplum oluşturmak ve toplumun çıkarlarını devletin çıkarlarının önüne koyacak olan bir yapıya kavuşmamız gerekiyor. Oysa bugün Türkiye'de geçerli olan devletin çıkarlarını her şeyin üstünde gören bir anlayıştır. Devletin çıkarları ön planda tutulduğu sürece barışı yapmak, barışı sağlamak çok zordur. Bugün Türkiye'de çeşitli isimlerle anılan Özel Harp Dairesi ya da Türkiye'nin Gladyosu, Seferberlik Dairesi gibi kuruluşlar var. Bu kuruluşların ne yaptığını, kim ne işler gördüğünü ve e, kimden direktif aldığı hakkında henüz hiçbir bilgimiz yok. bin dokuz yüz yetmiş yedide Başbakanlığa aday olan Ecevit, Ecevit'e o günün başbakanı bir mektup gönderdi ve dedi ki yarın seni uzun menzilli bir silahla vuracaklar, haberin olsun, toplantı yapma. Sayın Ecevit başbakan oldu ama bunu kimin yaptığını, niçin yaptığını ve arkasında hangi güçlerin olduğu ortaya çıkmadı. Çok yakın zamanda Sayın Başbakanımızın, bugünkü Sayın Başbakanımızın evine dinleme cihazı konuldu. Ve Başbakan'a yine emniyetin yapmış olduğu açıklamaya göre yedi suikast girişimi oldu. Daha evvel böyle çeşitli suikastlar oldu. İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal ölümden kurtuldu. Ve onu bulan, onu yapan kişilerden bazen yakalanıyor. Tek kişinin sırtında kalıyor. Özal'a suikast düzenleyen kişi yakalandı, cezasını çekti gitti ama arkasında kim vardı? Neden bunu yaptılar? Bu çıkmadı. Şimdi bizim Sayın Başbakanımızın zaman zaman çok sert konuşması, zaman zaman yumuşaması, devleti ben temsil ediyorum, devletin çıkarını ben koruyorum diyen bu güçlerin büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve bu güçler de etkisini sürdüğü müddetçe de Türkiye'de barışın kurulması çok zordur. İnsan hakları, bu, bu, Barış Meclisi'nin görevi çok devam edecek, görevi çok uzun süre devam edecektir ve kolay değildir Barış Meclisi. Barış Meclisi her şeyden evvel çoğulcu, katılımcı, insan haklarına saygılı bir demokrasinin kurulması yolunu da çaba göstermelidir. Sayın Fuat Keyman arkadaşım Tarık hep demokrasiden söz eder ve demokrasi olmadan toplumda barış olmaz, toplumda gelişme olmaz, insan hakları yerleşmez der ve gerçekten de aynı şeyi bugün de tekrar ediyorum. Ba- demokrasi aynı zamanda sağlanacak, sağlanacak olan barışın da bir güvencesidir. O güvence, barış, demokrasi olmadan barışı ne kadar sağla, üç beş kişinin karar vermesiyle barış sağlanırsa, kanın akması dursa, silahlar sussa bile ileride Eğer demokrasi kurulmamışsa ileride yeniden şiddet ortamının ortaya çıkması ihtimali vardır. Bunun ya, tarihte çok yakın tarihimizde örnekleri vardır. Kuzey Irak'ta müteaddit defalar Kürtlere anayasal olarak hukuk çerçevesinde ve yönetimin müsaadesiyle imkanlar sağlandığı halde bir süre sonra karşı çıkılmış ve bütün bu haklar iptal edilmiştir. Çünkü demokrasi yok. Bugün bile yeni yapılan anayasada kurulan Federal Kürt Devleti'nin istikbalinin ne olacağı belli değil. Çünkü karşı bir ülkede bir demokrasi yok. De, ülkede kurulan barışın bir güvencesi yoktur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.